Dostlarım en son Boralo ve Bobby'yi barıştırmıştık ve şu an tekrar sunucu... Aa, yukarıda Boralo var. Dur dur, Boralo sunucuda arkadaşlar. Hemen Boralo'nun yanına gidelim bakalım ne yapmışlar. Bildiğiniz gibi planlaşmıştık onlara tekrardan şu saatte sunucuya girelim diye. Bobby katıldı oyuna. Arkadaş şu anda herkes tam zamanında geldi. Boralo inşallah halüsinasyon görmemişim. Evet, Boralo burada. Arkadaşlar Boralo'ya bakın ya. Boralo'ya bakın. Ne haber lan Boralo? <laughs> Arkadaşlar galiba... Aa, iyi sen de. Okey okey okey, iyi sen. Ben de iyiyim Boralo, ben de iyiyim, ben de iyiyim. Ne yapıyorsun diyelim arkadaşlar. Sunucuda ne yapıyorsun Boralo? Ne yapıyorsun bu sunucuda sen? Gerçekten barıştı, inanamıyorum dostlarım. Bu arada kimse barışmaz dedi ama sonunda tabii ki de ikisi de barıştı. Benim sayemde oldu bunlar arkadaşlar ve ikisi de gayet çok iyi yapış yakışıyor. Hiç takılıyorum dedi. Boralo Bobby'ye karşı nasılsın yazamam. Bobby'ye, Bobby'ye, Boralo karşı şu an nasılsın? Bir sorgulayalım arkadaşlar. Boralo Bobby'ye karşı nasılsın? Aramız çok iyi. İşte bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikisinin arasını çok güzel bir şekilde hallettim. E, aşağı inelim. Gel Boralo, gel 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 aşağı inelim. Harbi mi? Harbi mi? Harbi, dur. Burası. Bu arada Bobby az önce oyuna girdi. Bakalım bunu görmüş mü? Aynen, bunu da soralım arkadaşlar. İnceliyor mu? Az lag var arkadaşlar sunucumuzda. Bu arada Bobby az önce oyuna girdi. Ay, yukarıda testler var lan. Yukarıdaki testleri alacağım. Dur bakayım, dur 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 dur. Yukarıdaki testleri alacağım bir saniye. Gördün mü? Gördün mü? Arkadaşlar onun gerçi görmesi çok önemli. Hemen çık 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 çık. Alırım ben o testereyi ya. Bak vallahi alırım. Lan sen nereye geliyorsun bu arada? Alıyorum bakın arkadaşlar, hemen alalım şunu. O anda işte bu. Aldık. Lan oğlum harbiden testere var elimde. Geçenki videodan kalmıştı arkadaşlar. Bu onunu satayım, sese bak. A ananı satayım, yanlış oldu. Yanlış oldu. Yanlış oldu. Yanlış oldu. Pardon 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 pardon. <laughs> O yakıyor testereyi demiş arkadaşlar. Çok iyi. Gel ağaç kazalım. Gel gel ağaç keselim sana, gel gel gel. Aa, kötü bir şeyimiz var. Testerenin gücü bitiyor arkadaşlar aşağıda. Kıralım bakalım. Aa. Aa, kırıyor kırıyor kırıyor. Onunu satayım çok. Aa, Bobby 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 Bobby. Bobby hi. Hoş hoş geldin Bobby. Hi hi. Ay pardon pardon pardon, yanlış oldu Bobby, yanlış oldu. Çok yanlış oldu. Sorry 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 sorry, yanlış oldu, sorry. Gülücük atıyor Bobby arkadaşlar. How are you? How are you Bobby? How are you? How are you? Why are you come to this server diyelim. Bu sunucuya neden katıldın şu anda? Gerçi ben niye böyle bir şey sordum? Bu arada bir şey, Bobby ile biz anlaşmıştık dostlarım. Bobby ile biz anlaştığımız için bu sunucuya gelmesi gayet de doğal yani. Bak ne buldum diye. Ne buldun lan sen? Bakayım. Oh! Testere bulmuş arkadaşlar. Lan! Oğlum testere bulmuş harbiden. Kim nasıl aldın? Arkadaşlar nereden aldın lan bu testereyi? Neyse biz işimize bakalım. Kazıyalım da. Arkadaşlar testere çok ses çıkartıyor ya. Bobby ne yazıyor? To her... To hang out to my... Ha, arkadaşlarımla buluşmak için dedi. Okey tamam. Kopyaladı Bobby benim için. Arkadaşlar Bobby'ye baksanıza. Hep hileliden eşyalar alıyor. Gerçekten Bobby tam bir hileci yani. Neyse bir şey de demek istemiyorum. La. A. E. Kola bak. Arkadaşlar elinde bir şey var. Aa! Arkadaşlar toprak kolları var. Vallahi toprak kolları var dostlarım.
Dört arm. Kimin di nasıl diyeceğim kimin ne bileyim ki ya. Neyse şöyle yazalım. Boralo onu sen bir Boralo onu sen bir Q'yle bana atsana ya. Boralo, aa aklıma bir şey geldi. Aklıma çok fena bir şey geldi Boralo. Aklıma çok fena bir şey geldi. Biz bunu e, çalalım şakacıktan ama yani. Şakacıktan çalalım Boralo. Neyse dur bakın. Bobby. What Why are you use why are you use this arm? Bu kolu neden kullanacaksın diyelim bakalım. Ha sadece bu benim diyor. Sadece göstermek için dedim diyor. Okey tamam okey. Ee, sadece senin değil o hepimizin. Senin kılıcın kolun bizim de kolumuz değil mi Boralo? Aynen. Boralo gel buraya gel gel Boralo Boralo. Hmm. Ha, bunun ne dediğini çok bilmiyorum. Okey tamam Boralo birazcık bayağı profesyonel İngilizce konuşuyor. Benim bu kadar İngilizcem yok arkadaşlar. Boralo Boralo Boralo. Gel. Aklımdaki geçeni e, biliyor musun? Aklımdan geçeni biliyor musun Boralo? E, lütfen anlamış ol. Çünkü gerçekten anlatmak istemiyorum şu anda Bobby Translate kullanabilir. Tabii ki de. İşte bu arkadaşlar. Emin misin ya bakın? Emin misin? Emin misin? Aa! Yani dedi. Yani çok emin değil Boralo aslında. Nereye gideceksin lan? Bobby? What will do? What will do? Daha yeni barıştık ama diyor. Ya sıkıntı yok Boralo, sıkıntı yok. Bence şaka yani sonuçta. Ee, tamam okey gizleyecekmiş kollarını arkadaşlar. Okey okey. İzle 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 çabuk izle çabuk izle Boralo çabuk gel. Aa, aa bulduk şuraya gizledi Boralo. <laughs> Oğlum çalabileceğiz buradan arkadaşlar. Gerçekten şu an çalabileceğiz. Gel gel gel. Uzağa gidelim uzağa gidelim de bizim burada olduğumuzu fark etmesin. Bobby sunucudan çıktığında onu şey yapabiliriz. Yani Bobby'ye bir şekilde sunucudan çıkarmamız lazım ki onları çalalım arkadaşlar. O sırada odun kazalım bayağı bir. Ağaç kesim evet evet ağaç kes ağaç kes. Boralo koş çabuk hızlı. Arkadaşlar çok hızlı testere şuna bakın. Maşallah var testerenin dostlarım ya. Gerçekten maşallah var. Kazı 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 kazı. Lan ne oluyor? Bobby ne yapıyorsun Bobby? Bobby ne yapıyorsun? Boralo çaldı mı lan yoksa? Ne oluyor lan ne oluyor? Alo ne yapıyorsun? Ayrıca tipe bak anasını. Tip yakında çok komik tipi var. What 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 are you doing? What are you doing? Şu anda şuraya çaktı arkadaşlar valla. Ne yapıyorsun lan sen? Boralo gel sana hala kazı. Neyse bize kazık bari. Hızlıca kazıyalım arkadaşlar. Kazı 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 hepsini kazımamız lazım arkadaşlar. Burada ağaç bırakmayalım çünkü daha biz buraya yapılar yapacağız mecburen, ağaçları yok etmemiz lazım. Ha okey, kollarını test ediyor arkadaşlar. Oo! İşte bu arkadaşlar, kolları gördüğünüz gibi indirip kaldırabiliyor. Bakın çok azıcık kaldı. Aa testeremin gücü de bitiyor dostlar. Testeremin gücü de bitiyor. En kötü Bobby thank you for <laughs> Boralo ne diyorsun anlayacak adam. Gösterdiğin için teşekkür ederim diyor da Boralo valla bizi zorlatacaksın Boralo, zor olacağız ben diyeyim sana. Testeremizin gücü harbiden az kaldı. Niye bu kadar hızlı bitiyor testerenin gücü ya? Galiba arkadaşlar pil gibi bir şey lazım bu testerelere. Başka türlü yani şey yapamayız bence. Lan bu arada peşimden dolaşıyorum bir de. Won't be crooked. Bu ne diyor arkadaşlar ya? Bunu bilmiyorum. Boralo bu ne diyor? Boralo bu ne diyor? <laughs> Yapraklar kal. Evet evet yapraklar kalmasın. Yapraklar hepsini kazıyalım. Yaprakların hepsini kazıyalım. Ne yapıyorsunuz oğlum? Şş, alo. Anın düştüm. Arkadaşlar hepsi A F K. Sunucuda çok pis lag var arkadaşlar. Bu arada Bobby yani kollarını aldığından beri sürekli sunucuya lag. Allah girmiyor, bunlar donmuş. Ne oluyor lan?
Bobby, can you quit this server? Arkadaş aklıma fena bir şey geldi. We have surprise for you. Kim sattık olmak istedi? Ha, vay. Arkadaş şimdi Bobby'ye bir sürprizimiz var diye Bobby'yi sunucudan çıkaracağız. Bu şekilde Bobby sunucudan çıkarsa ne olacak tabii ki de çant şeyden sandıktan çalabileceğiz arkadaşlar. Beautiful güzel bir hediyemiz var dedim. Boralo hazırlan. Boralo hazırlan. Çabuk hazırlan Boralo. Boralo çabuk hazırlan. Yapacağız az kaldı. Okey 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 okey. Go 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 go. Come beş minutes later. Come five minutes later işte. Neyse. Git gel tamam mı Bobby? Kazık arkadaşlar Bobby hala oyundan çıkmadı gerçekten. Bobby çıkar çıkmaz yapacağım her şeyi biliyorum direkt. Ne yapıyorsun Bobby, ne yapıyorsun? Alo. Yapak derken oğlum Boralo niye yine aynı şeyi yazdı? <laughs> Boralo kafayı yedi arkadaşlar bu arada. Quit quit hadi çık oyundan çık artık, oyundan çık. Hadi çık çık. Alo alo Bobby. Arkadaşlar Bobby'nin çıkması lazım. Çok heyecanlıyım. Okeydi tamam okey çıkıyor Bobby. Bobby çıkarken Aa, çıktı çıktı tamam koş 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 koş. Çok hızlı ol çok hızlı ol koş. Koş Boralo koş Boralo koş Boralo koş. Boralo koş çabuk. Ananı. Dur kapıyı ben senin için açayım. Hadi hadi hadi. Al bakayım. Alsan oğlum. Yok deme sakın. Aldım. Aa oha dedi. Tak bakayım. Tak. Hadi. Onları satayım arkadaşlar. Vallahi taktı. Oha. Oğlum keşke ben alsaydım da neyse şu an daha iyi oldu arkadaşlar. Hem Boralo'ları görürse falan Boralo'ya sinirlendim. Bana çok fazla sinirlenmez. Ne diyor? Bekle. Beni takip etsin arkadaşlar. Uzak gidelim. Çünkü nerede lan? Ha, gel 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 hızlı gel Boralo hızlı gel hızlı gel. Vallahi sıçarız arkadaşlar Bobby görürse alt yani ağzımıza eder arkadaşlar. Gerçekten ağzımıza eder. Yukarı çıkalım. Hop bence burası iyi. Burası iyi. Burası iyi tabii ki de. Burası iyi. Kullan bakayım. Kullan hadi. Yap lan gücünü kullan. Aa! Arkadaşlar toprak düşürüyor. Ananı satayım. Aa dostlar toprak kullanıyor. Doğru tamam. Toprak kolların özelliği buydu ya dostlarım. Hatta bunu kazınca aşağı düşecek. Aynen dediğim gibi. Başka bir gücü yok mu lan kılıcın? Başka bir kılıcı yok mu? Onu dur dur. Ay, yanlışlıkla vurdum. Ama dur dur vur vur. Aynen vur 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 vur. Vur vur. Aa bana vurama. Anasını keşke vursaydım. Arkadaşlar toprak kolları almam lazım ondan. Öldür öldür öldür. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Testereyle gel. Kolları koparacağım. O da testere al. Ananı. Gel lan buraya gel. Arkadaşlar kolları koparacağım. Canım full, onun canı az. Canı az, öyle bir avantajımız oyundan ayrıldı. Korkak oyundan çıktı arkadaşlar. Kolları çalcı. Ee, aa, peki. Neyse tamam. Bobby yazacaktım ama ayranı yanlışlıkla seslen. Arkadaşlar galiba sıçtım ben. Ben galiba sıçtım. Bayağı sıçtım bu arada.
Hani ufak bir sıçma. Chat gitmiş. Chat gitmiş. Hmm. Ne yapacağız? Dostlarım, eşyalarıma bakıyorum. Testeremin gücü kalmadı. Bu benim için sıkıntı. Gerçi gücü olsa ne yapacağım? Bobby gücü şeyle mi keseceğim arkadaşlar? Testereyle mi keseceğim? Canı kaç bin canı var Bobby, yani Bobby'nin. Herkes biliyor bu kaç canının olduğunu. En mantıklısı şey yapar. Boralo oyuna girdi. Tamam, okey. En azından Boralo'ya bela olur arkadaşlar. Bana bela olmaz yani. Öyle bir sıkıntı var. Ben oğlum değerin altına mı kazacağım ne bileyim. Dümdüz gidelim bakalım. Arkadaşlar olabildiğince uzağa gitmemiz lazım. Diğer türlü sıçacağım diye hissediyorum. Lav gördüm. Kim attı lan beni? Eyvah, tamam ben bu olayı biliyorum. Daha dur, lav ne tarafta kalıyor? F beşten bakalım arkadaşlar. Lav nerede lav? Lav'ı da galiba kaybettik. Sıçtık dostlarım. Şu an sıçtık. Şu an gerçekten sıçtık. Nereye ışınladı anasını bu bizi lan? Boralo oyundan ayrıldı. Lan ben Boralo'ya yazmayı unuttum. Ananın biri vuruyor. Ah. Gitti. Lan ben Boralo'ya yazmayı unuttum ya. Bobby. How are you? Bobby nasılsın diyelim. Dur Bobby nasılsın diyelim. Belki ah, buldum tamam, ateş yanıyor, orman yanıyor. Boralo oyuna katıldı. Boralo oyuna katıldı sonunda. Boralo, Boralo, Boralo. Boralo oyuna katıldı. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın Bobby? Ye bir şeyler olmuş. Tamam, Bobby'ye bir şeyler olmuş dedik. Aa, yangın çıktı arkadaşlar. Burayı düzeltmemiz lazım hemen bizim. Maşallah ağaçlar bile gitmiş arkadaşlar. Gerçekten ağaçlar bile gitmiş. Boralo. Dostlarım. Yani efendim, la Boralo efendim, okey. Neredesin? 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 Bobby'ye bir şeyler olmuş. Arkadaşlar bu farkında değil mi burada? Durun o zaman bir şey yapayım ben. Ee, hemen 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 geliyorum. Gülücük işaretimi. Oğlum bu Boralo gerçek mi lan yoksa Bobby falan konuşturuyor olmasın arkadaşlar? Fake olabilir belki. Yani her şey olabilir şu anda. Gerçek misin? Biz de en iyisi şey yapalım arkadaşlar. Evimizin oraya gidelim. İlk evimizin orada belki Boralo orada olabilir. Boralo orada olabilir. Dur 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 dur. Bu sırada ama bizi Boralo şeyin Bobby'nin görmemesi lazım arkadaşlar. Bobby görürse bizi çok sıkıntı kanıtlayacak. Nasıl kanıtlayacaksın ki oğlum o? Gerçi kanıtlayacak bir şey de yok ki. Nasıl kanıtlayabilir dostlarım? Bunu kanıtlaması zaten mantıksız. Aa, buraya bakın bakın toprağın olduğu yer. Ay, doğru yerdeyiz tamam. Arkandayım diyor. Arkandayım hani? Yo. Dostlar bize dalga geçiyor ha bu. Mantarı bu arada canavar sandım. Oğlum nerede? Ananı. Aa, aa burada. Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar tamam okey gerçek gerçek. Hoş geldin hoş geldin Boralo. Çok büyük sorun var. Çok büyük sorun var. Oha! Ananı satayım ne yapıyor bu? Ne yaptın? Ses verdin oğlum sen. Ve şimşek attırabiliyor. Aa, aa, Bobby nasılsın Bobby? I don't make. Ben yapmadım, ben yapmadım, ben yapmadım, ben yapmadım. La ne oldu? Ne? Ananı satayım. Dostlar bana o... Oha belimi kırdı, boynumu kırdı, kolumu kırdı. Lan. Arkadaşlar. Ağzıma sıçıldı ağzıma. Eyvah güç gösterisi yapıyorlar. Kolları var, kolları var Bobby. Boralo, Boralo kolları var Bobby'ye. Dostlar bunlar ne yapıyor? Saçmalık yemin ederim. Dur arkadaşlar ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim. Bir kalbim var. Ah, dostlar şu halime bakın. Allah kahretsin ya. Oğlum altı üstü bir şaka yapalım dedik arkadaşlar. Belimi kırdı, her şeyimi kırdı ya. Hop.
Boralo öldü lan. Lan Boralo öldü. Ana. Arkadaşlar Boralo öldü. Kollar geldi mi acaba? Aa, ama Bobby eşyaları koruma açmıştı arkadaşlar. O yüzden eşyası düşmedi. Boralo yazdım. Boralo öldü mü gerçi? Ee, I don't make, I don't make, I don't... Ben yapmadım, ben yapmadım, ben yapmadım, ben yapmadım, ben yapmadım. Ben yapmadım Bobby, Bobby ben yapmadım.